Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü çalışmamız daha güçlü bir erkek olmanız için ya da daha güçlü bir kadın olmanız için yapılan bir çalışmadır. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazmanız yeterli. Ve bu kağıdı ateşle yakın, yaktıktan sonra küllerini lavaboya suyla yollayın. Ayrıntılı bir bakım çalışma yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem düğüm büyüsüdür. Eğer biri size iplerle büyü yapmışsa bu düğüm büyüsüdür. Evinizin içinde ipe benzer düğümlenmiş bir şeyler buluyorsanız ve bunu bozmak için nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı evinizin yakında bir yere toprağa gömün. Kısa sürede bu yapılmış olan büyü bozulacaktır. Eğer ki olumlu sonuç elde edemezseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Daha farklı şekilde yardımcı olmaya çalışabilirim. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın ve bilgisayar çıktısını alın. Allah'a emanet olun.